Malumunuz çağımızın en korkutucu hastalıklarından kanser ve Alzheimer efendim. İşte bu iki hastalığa karşı Türk doktor çığır açtı. Profesör Doktor Ali Ertürk çalışmalarını Almanya'da sürdürüyor efendim. Tüm organizmayı şeffaflaştırarak tek bir hücreyi dahi detaylı olarak net görüntüleyebilen bir teknoloji icat etti doktor ve bu teknikle kanser hücreleri daha oluşum aşamasındayken tespit edilebiliyor.
Yapay zekayı kullanarak artık bu tür kompleks hastalıkları çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. Bunları geliştirerek zorunlu çözülmemiş hastalıklara en kısa zamanda çözümler bulmak istiyoruz.
Kanser vücudumuzdaki organ ya da dokulardaki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde büyümesi ve çoğalması. Alzheimer'sa düşünce ve hafıza fonksiyonlarının yetilerinin gün geçtikçe azalması demek.
Bu hücre seviyesindeki bilgileri kullanarak çok güçlü bir yapay zeka geliştiriyoruz şu an. Ve bu yapay zeka artık hayvan deneyleri yapmadan çok hızlı bir şekilde kompleks biyolojiyi, vücudun nasıl çalıştığını anlayıp ilaç geliştirebilecek.
İnsan vücudunu tanımak, hastalıkları belirlemek, tanı koymak oldukça zor ve uzun bir süreç. Ancak yeni geliştirilen yapay zeka ile birlikte artık bu uzun süreç kısalabilecek ve hastalıkların tanısı da kolay bir şekilde yapılabilecek.
Kansere ve Alzheimer'a gerçekten kesin çözüm bulamadık. Bazı kanserleri çözebilsek de çoğu kansere karşı güçlü değiliz. Bir kanser vücuda yayıldığında belki on binler, yüz binlerce küçük parçalara ayrılıyor. Ve maalesef MR ve PET gibi görüntüleme metotları bu küçücük kanserleri göremiyor. Bizim geliştirdiğimiz yeni metotlar bu kanserlerin tamamını görüp yapay zeka ile analiz edip bize yeni çözümler sunabilecek.
Dünya ülkelerinin elinde olmayan insan vücuduyla birebir hücresel güçlü verilere de sahibiz. Bu veriler yapay zekaya aktarılacak. Daha sonrasında oluşan algoritmalar hastalıkları tespit edebilecek. Böylelikle artık ölümcül hastalıklarda sona gelinmiş olunacak.
Aslında lideriz çünkü hücre seviyesindeki haritaları bir tek biz çıkartabiliyoruz. Bu geliştirdiğimiz şeffaflık metotlarını kullanarak hayvan vücudunu artık hücre seviyesinde tarayabiliyoruz. Çıkardığımız bu detaylı haritalarla eğiterek çok iyi bir şekilde artık vücudun nasıl çalıştığını anlayabiliyoruz.
Yani bu zamana kadar hala çözümü bulunamayan, tanınamayan Kanser ve Alzheimer gibi kompleks hastalıklarında tedavileri, tanıları konulabilecek ve bu doğrultuda yeni yeni ilaçlar da üretilebilecek. Bilim insanları bu yeni gelişme için oldukça heyecanlı.
Bu bizim için çok heyecan verici bir vizyon. Bunun üzerinde çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki aylarda bu yapay zeka araçlarını kullanarak çok önemli çözümlere gireceğimizi düşünüyorum.